Merhabalar, Detailing Dükkanı iki yüz on altı YouTube kanalına hoş geldiniz. Bugünkü konuğumuz Porsche Macan, sıfır kilometre bize geldi bayiden direkt. Ekstra hibrit koruma paketi yaptık. Kaput far P P F, ön iki çamurluk, ön tampon P P F, yani ön kupeyi komple P P F şeffaf kaplama. Geri kalan tüm aksamlarımız seramik kaplamamız yapıldı. Çift katman şeklinde cam filmimizi yaptık. Şimdi bütün işlemleri izleyelim baştan sona. Sonra tekrar bir araya geleceğiz. Hadi başlayalım.
Evet, bütün detayları izledik baştan sona. Ön kupamızı on yıl garantili raynocreed T G A P P F şeffaf kaplamamızı yaptık. Taş izlerinden, kedi çıkmalarından, darbesiz sürtmelerden dahi birçok kez aracımızı koruma altına alacak. Aracımızın geri kalan kısmını üç yıl koruma sağlayan çift katman seramiğimizi yaptık. B sonu piyano bilek kısımlar zaten P P F kaplamamız yapıldı. Ön iki cam filmi yapıldı SolarGuard'ın. Ön cam filmimiz şeffaf olarak yapıldı. Cam tavana bu özellikle araç sahibimiz istedi. C X Magnum R elli modeli yaptık. En açık tonda en yüksek ısı kesimi sağlayan modelimiz.
Yine her zaman söylediğimiz gibi efendim içimize sindi. Birazdan teslimatı sağlayacağım. Kendinize çok iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Görüşmek üzere.